Back back boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve karşınızda bugün ne çekiyoruz arkadaşlar? Bugün iPhone 5s kutu açılımı çekiyoruz arkadaşlar. 2021 yılında iPhone 5s alınır mı? Bu şekilde bir video çekeceğim arkadaşlar. Daha fazla bu tarz istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. iPhone 5s benim iPhone'da en sevdiğim telefon olabilir. Çünkü arkadaşlar şu ana kadar evet en sevdiğim telefon. Çünkü arkadaşlar gerçekten küçük yapısı ve tek el oturması ve tek elle kontrol edilmesi bir artı benim için ve gerçekten 2013'te çıktığına rağmen yine de performansını koruyan bir telefon arkadaşlar. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Bu jelatini çıktı arkadaşlar. Ben jelatini az önce kestim. Videoyu tekrar başlattım arkadaşlar ama maalesef ki videoyu tekrar başlatmak zorunda kaldık arkadaşlar. Bitirmek zorunda kaldım. Neyse arkadaşlar, daha fazla bu tarz istiyorsanız dediğim gibi like atmayı unutmayın. Öncelikle şöyle bir kutuya bakalım arkadaşlar. Bu arada bu ikinci el arkadaşlar. İkinci el olarak aldım. Şöyle göstereyim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi. N11'de falan arkadaşlar yenilenmiş iPhone 5s vardı. O yüzden onlardan almadım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir kutusu var. Şöyle tasarımları falan güzel, tırtıklı yapısı var arkadaşlar. Bu arada çok like veya izlenme alıyormuş diye aldım arkadaşlar. Çünkü bazı web tekno veya shiftdelete.net'te şeylerini izlediğimde gerçekten çok fazla 2021'de iPhone 5s alınır mı diye şeyler vardı. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir şey var ve 16 GB hafızası var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde ama sıfır gibi arkadaşlar. Şöyle iPhone 5s yazıyor. Siyah renk alınca siyah yazısı var. Tırtıklı burası da. Burası da tırtıklı aynı şekilde. Neyse, daha fazla lafı uzatmadan iPhone açılışına geçelim. İlk kez telefon açılışı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir açılışı var. Görmüş olduğunuz gibi iPhone 5s'imiz çıkıyor. Şu anda sanırsam şarjı yok. Görmüş olduğunuz gibi çıktı. Bakalım. Evet, şuradan açılıyor zaten. Görmüş olduğunuz gibi şarjı yok arkadaşlar. Bunu şarjı takacağız. Şöyle koyalım. Burada bir tane telefonu oturtturmak için arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle bir kap var. Yani böyle koyacak var. Sonrasında burada bir kullanma kılavuzu var. Bunu hiç okumuyoruz biliyorsunuz ki. Şöyle koyalım. Görmüş olduğunuz gibi bunu açalım isterseniz. Evet, bir tane sim kart şeyi var arkadaşlar. Bu sıfır gibi dediğim gibi. Ve içinden ve sıfır olduğu için ya ikinci el olmasına rağmen stickerları hala duruyor arkadaşlar üzerinde. Şöyle göstereyim isterseniz. Görmüş olduğunuz gibi stickerları hala üzerinde duruyor. İki tanesi de arkadaşlar. Hiç kullanılmamış. Çok teşekkür ederim. Sonrasında şöyle kullanma kılavuzları var arkadaşlar. İçerisinde kullanma kılavuzlarıyla birlikte yollamışlar. Böyle hiç iPhone kullanmadıysanız okuyabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ama bunları hiç hayatımda okumadım arkadaşlar. Hiç bir kere bile iPhone aldığımda okumadım.
Şöyle koyalım bunları. Bu kullanma kılavuzu ve garanti belgesiymiş arkadaşlar. Ama garantisi geçmiştir diye sanıyorum. Şöyle bunu şöyle mi kapanıyor? Aynen böyle kapanıyor. Bunu da şöyle atalım isterseniz kenara. Şöyle abi kapa. Heh, tamam. Kapattım. Şimdi burada bir şarj adaptörü var arkadaşlar. Orijinal demişlerdi. Evet, orijinal nereden anladım? Şurada bir Apple logosu var. Kamera şey yaparsa tabii. Şöyle kamera biraz netlemiyor arkadaşlar sanırsam. Aynen, şurada bir Apple logosu var. Ama bu orijinal adaptör olmayabilir de çünkü hepsinde var. Ama bayağıdır kullanıyorum zaten bu adaptörü ve orijinalmiş arkadaşlar diye duydum, bilmiyorum. Burada bir tane şöyle şarj kablosu çıktı. Şarj kablosu şeyde aynen öyleymiş. Biraz ucu bölünmüştü arkadaşlar. Şöyle bayağı uzun, bir metre falan rahat vardır herhalde arkadaşlar yani. Şöyle şurası görmüş olduğunuz gibi çıkıntılı ama fark etmez. Burayı ben elektrik bantıyla yapıştırabilirim. Görmüş olduğunuz gibi USB ucu bu şekilde. Şöyle taktığımızda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bunları şöyle koyalım ve kutumuz bu şekilde. Normalde şuradan bir AirPods şey çıkıyor, kablolu AirPods çıkıyordu arkadaşlar eskiden aldığımızda. Ama artık çıkmıyor. Neden diye soracak olursanız zaten göndermemişler. Ama normal şu anki iPhone'larda şarj makinesi ve AirPods bile çıkmıyor. Adaptör falan hiç çıkmıyor arkadaşlar. Sadece telefon ve belgelerle falan yolluyorlar arkadaşlar. Kullanma kılavuzlarıyla. Çünkü iPhone böyle oldu artık. O yüzden yollamıyorlar arkadaşlar. Neyse. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan arkadaşlar devam edelim. iPhone'umu şarj takıp geliyorum arkadaşlar. O zaman şarj dolsun, hemen geliyorum. Evet, ikinci günden merhabalar arkadaşlar. Tam tamına ikinci gün oldu. Evet, güzeldi. iPhone 5S'imi falan kurdum ve tekrardan videoyu başlattım. Siz birleşik olarak göreceksiniz zaten. En son geçeyim ne demiştim, öyle bir şeydi. Ve kutuları falan açtım arkadaşlar. Şöyle göstereyim isterseniz. Şöyle açtığımızda görmüş olduğunuz gibi ekranı falan koydum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Şöyle parmak izi okuyucusunu göstereyim isterseniz. Şöyle aynen okuyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Burada uygulamalarım var. İsterseniz arkadaşlar böyle bir video çekebilirim. Telefonun içinde ne var diye. <laughs> Evet, güzel olur bence. Şöyle göstereyim ilk olarak arkadaşlar. PES 2021 var. Zaten bunun videosu gelecek arkadaşlar. Belki de siz bunu izlerken gelmiştir bile. Bundan geldiğini anlayın arkadaşlar. Şu Brawl Stars var. YouTube var arkadaşlar. Instagram var. TikTok var. Ve dolap var. Ben telefonu zaten buradan aldım. İsterseniz telefonu size göstereyim nasıl aldığımı. Bu dolap arkadaşlar, belki bilen var aranızda, Trendyol güvencesiyle bir site arkadaşlar. Gardırop da var. Gardırobu belki bilenler vardır aranızda. Şöyle aldıklarıma giriyorum. Ve şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Hemen açıyorum. Ve telefonumuz buydu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi aldığım telefon bu arkadaşlar. Şöyle geçeyim isterseniz. Let's Go'yu da koymuşlar. Zaten görmüş olduğunuz gibi böyle adaptörü. Görmüş olduğunuz gibi şu an o telefonu buradan bakıyoruz. Ve yanı başı şurası yani. Sonrasında böyle altı. Ve bu şekilde arkadaşlar arkası görmüş olduğunuz gibi ve bu şekilde var arkadaşlar. Şimdi kapatalım isterseniz, tasarımlara bakalım birazcık da. Tasarımı şuradan açılıyor arkadaşlar. Bu özelliği de çok seviyorum. Mesela alıyorsunuz cebinizden, hop çıkartıyorsunuz. Şurada açıyorsunuz böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında arkadaşlar böyle hiçbir çıkıntısı falan yok. Kırığı çıkığı yok daha doğrusu. Şurada bir tane ezilme gibi bir şey var. Ezilme değil de böyle çizik gibi bir şey var. Sonra bu şekilde koruyucu kapla gönderdiler ama çok da koruyucu değildi. İnce bir şeydi. O yüzden arkadaşlar ben attım çöpe. Şöyle göstereyim. Şöyle yani hiçbir çizi falan yok. Şöyle göstereyim isterseniz. Hiçbir çizi yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle arkası da bu şekilde. Burada da hiçbir şey yok. Şöyle kamerasını göstereyim isterseniz. Şöyle okutayım, ışıkla gireyim. Sonrasında şöyle kamerayı göstereyim isterseniz arkadaşlar sizlere. Ön kamera bu şekilde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yani güzel bir ön kamerası var. Bu arada mesaj geldi arkadaşlar, şunu sileyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi yani. Sonrasında arka kamerasında tek bir sorun var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle bir şey drone. Aynen şu an gözüküyor. Bakın arkadaşlar, normalde elim böyle ama böyle çekiyor. Biraz siyah. Şöyle arttırayım isterseniz şeyini, parlaklığını arkadaşlar. Şöyle arttıralım. Çok arttı lan. Şöyle biraz kısalım arkadaşlar. Tamam. Şöyle yani normalde böyle çekeceğim. Şurada noktalar var. Ve şurada da şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Şöyle. Şurada da arkadaşlar bir kırık gibi bir şey var ama aslında o telefondan değil, kamerada arkadaşlar. Şöyle kameranın arkasında gözüküyor mu bilmiyorum ama nokta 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 benekler var. Şu an gözükmüyor ama nokta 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 benekler var. O yüzden öyle bir problem var arkadaşlar. Ama güzel yani 16 GB dediğim gibi. Şöyle ayarları bir gireyim. Ben daha kullanalı bir gün oldu arkadaşlar. Şöyle ayarlara girdiğimde genel iPhone saklama alanı ve Şöyle göstereyim. 16 GB'lık bir yeri var. Ama 8 GB'lık yer kaplıyor. Şu an benim kullandıklarım 8 GB virgül 8 arkadaşlar. Ve çoğu diğere gidiyor. Yani diğer iPhone şeylerine gidiyor. 5 GB virgül 19, yani 5,19 GB'a gidiyor. Uygulamalar ise arkadaşlar 3,8 GB'a gidiyor ve fotoğraflar çok az var. En son video çekmiştim biliyorsunuz ki. Şu anda bu akşam yayınlanacak ama siz şu an yayınlandı. Dün akşam yayınlanmıştı arkadaşlar. Siz dün izlerken, dün tam kutu açılımı yaparken yayınlanmış oluyordu arkadaşlar. Yayınlanmış olmuştu. Şu anda şarj %92 arkadaşlar. Eğer şarjınızın yani nasıl desem, şarjınızın arkadaşlar hızlı bitmemesi için biliyorsunuzdur zaten şu düşük güç modunu açmalısınız. Sarı şey çıkmalı. Çünkü arkadaşlar düşük bunun şarj bataryası çok iyi gitmiyor. Örneğin ben dün PES oynadım. 3 maça gitti. 3 maç. Ama eğer böyle sosyal medya falan yaparsanız arkadaşlar yani 2 saat rahat gider arkadaşlar. Gerçekten 2 saat rahat gidiyor. Benimkinin üzerine söylüyorum, konuşuyorum. Ama düşük güç modunu açtığımda arkadaşlar 6-7 maça çıkabiliyor bu PES'te. Bu da güzel bir özelliği. Bu arada tüyolar da var. Mesela hızlı şarjın bitmemesini istiyorsanız şöyle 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 yapın diye. Onu da YouTube'dan aratırsanız çıkar zaten arkadaşlar. Örneğin kullanmadığınız uygulamayı silerek yer açabilirsiniz. iPhone'un kendi uygulamalarını silerek arkadaşlar. O şekilde App Store'da bir şey yüklemeye çalıştım da otomatik PUBG bile kasmıyor arkadaşlar. Şöyle isterseniz bir Brawl Stars testi yapalım. Şöyle video 11 dakikalık olur. Şöyle açtığımda bakın arkadaşlar, bekleyin. Şu an internete bağlı mı onu da bilmiyorum. Bakayım ama modem burada değil. O yüzden biraz sıkıntılı olabilir. Evet. Sesini kısayım. Sesini kıstım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde açılıyor. Zaten yarın büyük bir olasılık arkadaşlar Brawl Stars videosu çekebilirim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bir test yapalım isterseniz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar da bir şey varmış. Şöyle kabul edin. Şimdi isterseniz oynayayım arkadaşlar. Mesela kimin alayım? Kim alayım? Piper alayım. Örneğin. Şöyle oynayayım. Hatta şu kamerayı şuraya getireyim. Durun arkadaşlar, hemen şöyle götürüyorum kamerayı. Hatta şöyle koyayım. Şöyle göremiyorsunuz da böyle durun. Hemen çalıkla saklanıyorum ve yerini değiştiriyorum kameranın.
Şöyle. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ama abi şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, yani çok fazla bir şey, yani iyi oynuyor. Yani bekleyin arkadaşlar, hemen göstereceğim sizlere. Yani hiçbir donma kasma yok. Eğer internet çekmiyor diyorsa da benim modemim yanımda değil. O yüzden bakın, hatta <laughs> kameraya bakarak kill aldım. Yani şöyle rastgele oynuyorum. 5. olduk. Bayağı iyi rastgele oynayarak 5. olduk arkadaşlar. Yani bayağı iyi, hiçbir kasma falan yok arkadaşlar. Gerçekten alacakları için. Hemen kapıyı kapatır mısın? Hemen geldi bu arada. Şuradan şöyle bir çekim yapabilir miyiz acaba? Bakıyorum. Bekleyin arkadaşlar. Evet. Şöyle çekeyim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle oynanıyor. Yani hiçbir kasma falan yok arkadaşlar.
Rapada bile dedik.
Evet, bir pası biriktirdik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bitmiyor arkadaşlar.
Bitmiyor.
Bayağı bir biriktirdim. Ve son 3 kademe kaldı. 3 kademeden sonra video çekeceğim arkadaşlar. O şekilde. Neyse. Dediğim gibi hiçbir kasma falan yok arkadaşlar. Efendim Ömer. Niye?
Tamam.
Yok tamam, bekle. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi hiçbir kasma falan yok arkadaşlar. Eğer kasma falan yani görmüş olduğunuz geçişler şöyle mesela bir tane tıklayayım, şöyle müziklere gireyim. Sonrasında şöyle tıkladığımda hızlıca silinebiliyor. Veya bakın geçişe bakın. Yani çok güzel. Çıkış da aynı şekilde. Bu şekilde rahatça. Touch ID okuma şeyi de var arkadaşlar. Benimkini dur sol elimi yapamam. Çünkü ben sağ elimi okutmuştum arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Touch ID direkt okuyabiliyor arkadaşlar. Bu şekilde yani güzel, sorunsuz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Eğer alacak olan varsa yani dediğim gibi çok güzel bir telefon bence. Sürümünü göstereyim isterseniz arkadaşlar size. Hangi sürümde olduğunu hızlıca genele giriyorum. Şöyle göstereyim. Hatta şu kamerayı şuraya koyayım arkadaşlar. Öyle bir şekilde yapayım isterseniz. Şöyle koyayım. Allah arkadaşlar kameram düştü ya. Çok sert düştü. Şöyle.
Sanki telefon kırılacak gibi.
Aynen. Şu nasıl gösterebilirim arkadaşlar size? Şöyle görebiliyor musunuz? Bakayım. Şunu şöyle alırsak. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yani.
Ben tutayım, valla ben tutayım.
Aynen şu şekilde tutar mısın Ömer? Burayı tut. Ömer biraz havaya kaldırır mısın? Evet görmüş olduğunuz gibi şimdi buradan arkadaşlar Ömer kıpırdatmazsan iyi olacak. Böyle arkadaşlar mesela yazılım güncellemeye tıklıyorum. Sonrasında iOS 12.5.1 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi verebilirsin Ömer. Tamam. iOS 12, şöyle göstereyim arkadaşlar. iOS 12.5.1 arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde biraz netlemiyor kameram. Bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir telefon arkadaşlar. Dediğim gibi ve tek elle de en sevdiğim özelliği, en sevdiğim bir artısı olarak tek elle de çok iyi kullanılabiliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim, yani tek el harika bir kullanışlı telefon olarak oluyor arkadaşlar. Şöyle bir şeyler tıklayayım, mesela dolaba girdim. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Neyse, daha fazla bu tarz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi kendinize bakın, görüşmek üzere. Kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, görüşmek üzere dediğim gibi. Şimdi kendinize bakın. Bye bye.
Bye.